Testi kebabı Rıza Usta'nın orada yenir.
Masal diyarı Kapadokya'nın görüntüsü ne kadar büyüleyici ise yemekleri de o kadar lezzetlidir.
Ürgüp'ü de Ankara'nın konağı nerede? Ürgüp'ün
HOŞGELDİNİZ. Afiyet olsun.
Ürgüp'ün neresinde ama? Şey Asmalı'ya falan yakın değil değil mi?
Biz Asmalı Konağı araya araya zor bulduk zaten. Kimse bilmiyor.
Biliyorum.
Aa dur daha kırma.
Videoya kadar çekeceksen çekebilirsiniz.
Dur bir dakika Nail. Bir dakika. Sakin. Sen çek Tamam o da çeksin o da çek. Belki ben.
Tamam mıyız?
Masal diyarı Kapadokya'nın görüntüsü ne kadar büyüleyici ise yemekleri de o kadar lezzetlidir. Ama ne var ki geniş bir bölgeye yayılan Kapadokya'nın bu damak çatlatan mutfağı Rıza Usta'nın testi kebabıdır. Enfes. Masal diyarı Kapadokya'nın görüntüsü ne kadar büyüleyici ise yemekleri de o kadar lezzetlidir.
Sen bunu seviyor musun? Çok güzel bir yemek. Nevşehir'in testi kebabı. Afiyet olsun. İşlem tamam.